Tayyip Erdoğan'ın istibdat, baskı, yasak rejimi sallanmaktadır, çökmek üzeredir. Şunu hatırlatalım. Ey Tayyip Erdoğan, on dokuz Mart darbesine kalkıştığın sabah beş gün süreyle İstanbul'da eylem yapmayı, yürüyüş yapmayı, toplanmayı, açıklama yapmayı yasaklamış, kalkışanlar dağıtılacaktır demiştin. Tayyip Bey, Tayyip Bey, ilk gece bu meydanda yüz yirmi bin kişi vardı. Yasak ha, yarına yok dedin. Dün gece bu meydanda yüz altmış bin kişi vardı. Dün televizyonu izlerken elindeki kumandayı kırmışsın, yere atmışsın. Demişsin ki yarın o sırada ben yirmi bir il, on dört büyük şehir ve tüm Türkiye'de örgütümüzü, belediyelerimizi eyleme davet ederken dedin ki İstanbul başta, yarın akşam Özgür Özel'in çağrısıyla Saraçhane'de ve herhangi bir şehirde bir kalabalık toplanır, bir eylem olursa o valiyi, o emniyet müdürünü görevden alacağım demişsin. Anadolu'yu tehdit ettin. Bugün, bugün hiçbir ilde eylem olmayacak dedin. Tayyip Bey, bak bugün burada iki yüz on bin kişiyiz, iki yüz on bin. Saraçhane İstanbulluların Ekrem İmamoğlu'na iki bin on dokuz yılında Recep Tayyip Erdoğan'dan alıp artık İstanbul'un tepesinde helikopterle gezip Arap şeyhlerine kupon arsası vermenden Artık, artık İstanbul'a karşı kent suçları işleyip gökdelenler yaptırıp o kentin rantını yandaşına ve kendi siyasetine devşirmenden bıktım. Artık, artık satacak bir şey kalmayınca Katarlılara vermek üzere güzelim İstanbul'a bir hançer çekip Kanal İstanbul yapmana izin vermeyeceğim. Artık, artık israfın değil, hizmetin peşindeyim. Zenginin değil, yoksulu kollayan, gençleri duyan, gören, anlayan, onlara sahip çıkan, İstanbul'a hizmet edecek, aç gözlü değil, yüce gönüllü bir evladıma burayı teslim ediyorum diyerek burayı Ekrem İmamoğlu'na emanet ettiler.